Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Neredeyse arkadaşlar 2 gündür Ramazan turnuvası falan görüyoruz ve ben oradaki en iyi anları sizlere video olarak çıkarmak, hani kayıt zaten alıyordum arkadaşlar. Bunları birleştirip bunları bir YouTube'a video olarak atmayı düşünüyordum ve bunları birleştirdim ve sizlerin önüne sermeyi düşündüm. Bu videoda arkadaşlar dediğim gibi turnuvadan birkaç kesit aldım, onları sizlere izleteceğim. Videoya geçmeden önce birer like atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Verdiğiniz destekler için 50.000 olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ederim. O zaman videoya geçelim. Tamam.
Tamam.
Bomba var bayağı da alamıyorum.
Görüşürüz. Bekleyelim çıksınlar isterseniz.
Üstte şey yap.
Aa bizim taktik hoca.
Sesi var birinin de.
Var mı keyfin?
Baygın biri.
Var çıktım.
İyisin.
Çok iyisin.
Adam var.
Alttayım. Kask yelek
Lefni
Şu taraf adam.
alacağım.
Marked a location.
üstümüzde.
Bir sandık açıyorum, bekleyin.
Aa, baygın atladı adam. Şey gelseniz abi oynayalım bunlara.
Yanındayım.
Oynadım.
Uzak nereden sıkıyor?
Linkledim.
Ben tepeden bakıyorum size. Tepe nereye gitti?
Baygın mı bir daha?
İyisin.
Help!
Aa sağında.
Watch out! Help!
Şurada beyler.
Bu tarafta.
Watch out!
Önüm. Helal.
Helal.
Tamam. Uç abi beni tutabilirsin istersen.
Levne gelebilirsin.
Üst katta bir dakika cam basıyorum.
Sezer'deyim.
Kaskım yok ya tek yiyeceğim.
Okey.
Umarım bomba atmaz abi buraya.
Sorun yok.
Şöyle atmazlar.
Tamam.
Molly çekti. Direkt geri çıksana.
Thank you.
Buraya atmadı güzel. Gittim.
Oğlum aşırı bir lag var bende şu an ya. Kaskım yok, tek tek yedim.
Önümüz iki beyler.
Aa sağda kask var. Tamam.
Thank you.
Kitleyim bu arada.
Geldim yanına. Sağlı oynayalım buraya. Gelin abi
Oynayalım.
Sağlı oynayak bence.
çıkın. Gel gel.
Arkama baksanıza. Koşuyoruz.
Bir boost'tayım bu arada. Hala kaskım yok ya. Tek yiyorum.
Bu adam tek kaldı değil mi? Bu teki biz alalım.
İki kaldı iki. İki kaldı beyler.
Üste.
Alta giriyorum ben.
Gir gir. Beyler dans bombalarınız var. Dans ettirerek girebiliriz oraya.
Yanlış bir yere attım.
4 bombam 3
En soldaydı bu arada.
Kask var bak orada.
molotofum var ha.
Kask var orada.
Bende de aynı.
Açıyorum.
Nerede kask? Aldım.
Beni koru Levni.
Tamam çık önden. Arkandayım.
Ben de direkt üstten zıplıyorum.
Tamam.
Zıpladım buraya. Burası boş gibi öndeler sanki.
Evet atlamış gibi.
Evet önde.
Aa önde önde. Gel gel gel.
Buradayım.
Watch out!
Bak şurada biri.
MP alacağım 2 dakika.
Alt katım. Bomba çektim. Baksanıza bana.
Aldım geliyorum.
Orayı dans ettiriyorum ben. <clears throat>
Alt katımda bombalıyorum. Önüm.
Help!
Baygın. Helalsin sağda.
Watch out!
Çok iyisin. Alırsın beni.
Baygın daha karşıdan.
Helal. Çok iyisiniz oğlum.
Luzi'deyim ben. Luzi'yi alıyorum.
Tamam.
Tamam. Nerede Sezer?
Karşı.
Evde mi?
Beklesenize beyler. Oynama. Kit var mı?
Bomba yedim.
Aleykümselam.
Dostum kit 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 kit.
Thank you.
Kit var loot'ta. Al onu. Direkt sağlık çantası var.
Ben de iki tane almam lazım.
Tamam kit basıyorum.
Net infonuz var mı?
Gel şu sıfırası.
Oyun.
Marked a location.
Gittim.
Loot'tayım bir dakikalığına.
Biri sağ üstümde hemen.
Bekle.
Sola bak, TP attı adam yukarı. Bak şuraya dikkat.
Watch out!
Okey tamam sorun yok. Bir boost'tayım.
Levni çatıya çıkabilir misin TP ile?
Heh.
Üstümüz geldi.
Ha ses adam geldi, adam geldi.
Yok, buradaki TP çıktı. Biden. Bir.
Baba o pompalısı var. Dikkat et. Üstünde hemen. Luzi koruman lazım burayı.
Bekle.
Alttan da giriyor, alttan giriyor, alttan giriyor, alttan giriyor.
Watch out!
Bırak sen. Çok iyisiniz.
Helal.
Ha burada.
Geldim.
Arkana geliyor tabii.
Burada ya. Biraz vurdum.
Watch out!
Nereye attı bizi?
Helalsin.
Buraya gelsene, gel gel. Buraya gel. Pochinki'ye girme.
Çok iyisin oğlum.
Tamam hepsi öldü.
Çok iyisin.
Tamam, killim de geldi helal.
Süpersin. Al beni.
Elinize sağlık beyler.
Gel alayım.
Ay dünyayı vurdum.
Bayağı kill çektik bu arada ha.
Evet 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 evet. Benim nişangahta bir sıkıntı var ya. Bak. Aa günaydın lan sizler.
O evin yeri çok kötü ya.
Sen şimdi o adamı alır arabayla hemen geçersin. Sana daha yavaşlar alacak ya. Adama daha hızlı.
O adam önüne düşecek zaten Sezer'in.
Arabayla mı gideceksin?
Evet.
Arabayı cover yapar, bırakmaz arabayı.
Lan!
Lan nasıl ölmedi
Ah be.
Ah lan.
ya?
Keşke DBS olsaydı elinde.
Evet ya.
Sıralama çekemedin galiba.
Nasıl ezilmedi ki?
Ben bir an ezildi sandım da nasıl ezilmedi
Evet. Onu da anlamadım.
Çekemedi.
orada?
Ay ay.
Adam yalnız yanından geçene kadar kıpırdamadı ha. Yatıyordu hala.
Evet.
Kötü oldu ya. Keşke sıralama çekseydim bari.
Öyle.
Bir kapıyı şeyi açıyorum.
Çekebiliyorsanız direkt çekme oynasanız.
Altın var.
Altında ben de varım.
Var.
Tunç'a nerede adam?
Valla karanlık valla.
Arkaya atladı. Şurası var, dikkat edin. Şuradaydı baygın.
Bir baygın.
Helal bize. Çekmiyor oyna.
Baygın şurada.
Tamam bekle. O sol dışarıda adam var değil mi?
Oğlum adamlar buraya bomba atıyor. Ne alaka kanka?
Canı yok.
Solum oynuyor. Biz buradan geri çıkalım.
Aa, bak
Beni yapma. Beyler
Geri geri çıkalım, gel
benim
oynamanız lazım.
gel. Bize gel.
İyi bir tane düzgün silah vermedi ya.
Geliyorum.
Aa buradan çıkamıyorum. Ha.
Beyler canım yok, oynamanız lazım. Mermim de yok.
Geldim geldim.
İki kişi adam var.
Info.
Altındalar. Oho, siz gelene kadar. Kanka sen orada ne yapıyordun Devni?
Ben buradan vuracaktım işte, altındaydı hemen.
Merve orada mı? Ne?
Buradan vuracaktım işte.
Sağ baygın.
Biri şurada bak.
Ne? Allah de.
Benim öldüm ben de bize ya.
Bence bir şey yok zaten.
Ne?
Bir şey yok. Gösterirsin bilirim zaten. Bir şey yok yani.
Adam indi, adam indi bizde.
Çıktım yere kanka.
Devni?
He?
Sezer. Adam mı?
Efendim. Evet gördüm.
Ben öleceğim burada. Beyler 3 kişi atladı üstüme.
Geldim abi. Ben havada öldüm ki.
Ölmesi var ya. Ölüp geliyorum hemen.
Attım dışarıya.
Neydi ki?
Büyük şu bir yeşil böcekler var ya.
Tam kapatsana camların ikisini.
Oyuna bak nasıl bug'a giriyor. Neyse kill aldım beyler.
Nerede adam var?
Bak seni şey patrona şikayet ederim ha. Kulüp başkanına.
Pardon Ali Koç'a sakın şikayet etme beni.
Bak
Vural abi, Vural
Paramı geri
direkt başkana giderim.
abi, Vural abi, Vural abi, Vural abi.
istiyorum.
Luzy'yim ben Luzy. Luzy'yim.
Ulan tuş.
Luzi kim?
Ne yapıyorsun lan? Geliyor şu
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Sahne.
Abi Wolfteam oynuyor musun hala?
Takılıyor.
Sen aşağıda... Ferdi sen misin?
Sezer kombinim nasıl?
He benim kanka.
Ha.
Başarılı eyvallah.
80 yazıyor ya oğlum.
Çok kötü.
Kör müsün lan?
Aşağıda vuracağım seni Ferdi, haberin olsun.
<laughs>
İsminiz yazmıyor ya üstünüzde.
Kombinim nasıl?
Bakacağız.
Aa sen kimden çaldın abi onu?
Bakacağız.
Yazmıyordu isminiz, o yüzden sordum.
Çalmadım, bende vardı.
Bak hadi bu el.
Aynen.
Şş, hadi.
Ha aynen aynen.
Bak toparlanın.
Hadi beyler alıp çıkıyoruz hadi. Hadi.
Türkiye'ye gelmeyeyim ilk uçakla. Bak basarım.
Arkadaşlar yayında delay olduğu için konuşamıyoruz chatte.
Paramı geri istiyorum.
Haberiniz olsun. Abonelikten çıkacağım mı? Ne oluyor lan?
Tamam sus, sakinsin.
Paramı geri istiyorum.
Luzi var mı?
Kral öldük ya.
Nereye oluyor?
Aşağıdan girsenize direkt.
Ya. Loço geldim. Helal.
Oğlum neredesin?
Adamın... Burada adam var yanım yanım yanım. Taşı da var ya.
Levni sende. Ay.
Aa adamı da aldım, adam bana bıçak fırlattı.
Oğlum yok.
Oha.
Ha burada kill var, bunu alın.
Abi pis.
Oğlum yok.
Hadi gel şunu yumruklayalım gel. Al arayı, bir yere gitmesin, başkası öldürmesin. Araya al.
Beleş 3 kilo çekeceğim.
Lan bana çok güzel şey fırlattı ya.
İnelim buraya. Kaç lira aldınız?
Bir.
Sıfır. Baygınımı bile çekemedim.
Abi o ne oldu orada?
Ben baydım, adam ölürken bana bıçak fırlattı lan.
Kanka bir tık sanki şey atladık ya.
Kötü.
Yok.
Livik'te bu arada böyle atlatıyor.
Delaydı. Hayır aşağı düştüm geri atar gibi oldu.
Bende mi MS var şu an sadece?
Yok bende var.
Hayır. Yapıyorsun.
Yani direkt sende sıkıntı var ya.
Hız yani. Beyler ben gidiyorum hunharca rush atmaya gelen var mı? <clears throat>
Dostum biraz şey mi oynasak?
Evet seni. Nasıl?
Ney dostum?
Bence kilo oynuyor ya.
İlkini oynayalım gelin.
Aynen dostum. Gidelim.
Market var burada değil mi dostum?
Yok dostum. Kaldırdılar onu buradan.
Aa. Oynayayım.
<clears throat> Dostum ben mızrakla kendimi oraya fırlatacağım.
Tamam dostum.
Aa, bomba.
Aa öldük.
Ben çıkmadım, siz bana söyleyin.
Üstümüz. Bomba çektim. İki takım, üç takım var evet toplam.
Abi ben adamların ne yaptı lan?
Çok iyisin. Oyna. Birisi aşağı atladı.
Headshot var.
Bekle bomba çektim, bomba çektim. Bekle abi.
Al. Birisi aşağı atladı burada. Levni var ya yalnız çok iyi attı.
AVM'si var dostum.
Biri var ya.
Abi burada iş yapmaz ya.
Sürpriz diye attı arasını.
Alayım abi.
Hayır hayır.
İş yapmaz bence burada.
Bak.
Hepiniz alsanıza bir kenara.
Oğlum ne oluyor gemiye? Gemi mi batıyor? Midem bulandı.
Altımız.
Karşı gemi baygın.
Alt
Of deli gibi kill çekeceğiz.
karşı mı bitiyor bize?
Karşıya bence mermi harcamayın. Aşağıya vurun ya.
Aşağıda neresi var ki?
Şu aşağıda en son biri sıkmadı mı ya? Şurada bir yerde.
Öldü işte.
Onu vurduk.
Ana.
Aa.
Ananı satayım, ne oldu?
Ben onu
Adamlar en son nerede?
Açıkta kalıyoruz.
Buradan görürüm. Duydum.
Çay orası kalabalık. Buraya gelmeniz lazım.
Geçemiyorum ki, bakman lazım.
Şey. Smoke atıyorum da. Aynen onu diyecektim.
Biri açıktan Levni'ye geçiyordu.
Kayada çocuk şurada şurada. Açıkta aslında vuramıyorsunuz mu oradan bir yerden?
Nerede?
Şurada.
Benim sağım var mı acaba?
Aldım bunu.
Vurdun önümüzü mü kaya mı?
Aynen. Ben kendi önüm burada.
Biri sumo baydım ama ha.
Şurada birisi.
Çektim.
Şu işaretimde.
Tamam helal.
Şurada.
Bunlar iki kaldı. Oynayabiliriz bunlara.
Olur.
Oynatsanıza.
Arkamız vurur ama beyler.
Net info'nuz var mı nerede?
Biri baygın.
Helal.
Alttan nereden?
Nakları burada. Şurada da adam var. Onların da arkası geldi. Benim nak verdiğim yerin.
Aa, evin içinde. Bayıldı.
Son bir.
Sezer önündeydi. Tamam hadi.
Öldü.
Beyler buraya oynasanıza direkt. Şuradan akım var.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Bir de tepeden ak var.
Ya nasıl ya? Nereden attı bombayı? Şurada biri altınızda. Birisi şurada köşede.
Sezer burası alan.
Nöç abi onu vurman lazım. Solumuz geliyor çünkü.
Sol vurdu beni.
Abi onu girip vurman lazımdı ya.
Kral girdim de senin taraf vurdu beni.
Anti.
Bayağı bir killimiz var ama.
İkinci olduk. Kaç? 17. 17 kill.
8 puan mıydı ikincilik? Kaçtı?
Öyle bir şey.
Ya o civarda bir şey.
Öyle bir şey olması gerekiyor.
Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Çıkmadan önce birer like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bugün bu arada arkadaşlar saat 9'da yine yayın olacak. Haberiniz olsun. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.